Arkadaşlar hoş geldin. Kitabıma bugün İngilizce renk öğreneceğiz. Sonra da size içini göstereceğim.
Evet.
Şimdi
üç dört yaş için
nerede diyor?
bir kitap.
Nerede?
Burada üç dört yaş gösteriyor.
Benim yaşım zaten üç dört yaş.
Evet. Bu kedinin adı da Limi'ymiş. Limi renkleri kovalıyor, şekilleri yakalıyor. Bakalım bakalım Limi'nin kitabına.
Değil mi? Bak burada anne.
Evet. Burada mesela ne istemiş bakalım.
Burada burada.
Evet. Limi'nin elindeki kalem hangi renkmiş?
Kırmızı.
Evet. Akvaryumun içindeki balığı da hangi renge boyamamızı istiyor olabilir?
Kırmızı.
Evet. Bu sayfaya bakalım.
Ama bir
Birazdan biz etkinliğimizi yapalım. Limi çiçek bahçesindeki uğur böceği ve kelebek arkadaşları ile oyun oynuyor. Uğur böceklerinin renklerini söyler misin?
kırmızı kırmızı. Kırmızı kırmızı.
Evet. Uğur böceklerini daire içine almamızı istiyor. Birazdan bunu da daire içine alalım. Bir arka sayfada ne var bakalım? Evet, burada hangi rengi öğretiyor olabilir Limi bize?
Şu.
Neydi o?
İplik bir.
Hangi renk ama iplik?
Sarı. Şu kıyafet var.
Evet. Evet, kazağı da sarı renge boyamamızı istemiş Limi. Peki burada da meyve sepetindeki meyvelerin isimlerini söylememizi istemiş önce.
Bu ne?
O bir kavun.
Kavun.
Evet.
Muz. Armut. Limon. Elma, elma, elma.
Harikasın. Sarı renkte olanları da daire içine almamızı istemiş. Birazdan yine yaparız bunu biz. Çevirelim. Evet.
Beni şimdi
Vazodaki çiçeklerin rengini sormuş Limi.
Lemi burayı sormuş. Burayı.
Önce bir burayı yapalım.
Önce bir bura.
Orasını tamam. Burada da Limi mavi renkli arabaları daire içine alır mısın demiş.
Anladım. Benim böyle kalemim.
Hemen mi almak istiyorsun? Al bakalım.
Hı. Şu ne gidecek gidecek. Yuvarlan.
Tamam. Peki nasıl tutuyorduk kalemi?
Ama olmuyor.
Sen öyle daha mı rahat kullanıyorsun? Peki.
Evet, çevirelim bir tanıtalım kitabımızı.
Ne, ne, ne
Peki, burada da Limi'nin elindeki kalemin rengini sormuş.
Turuncu.
Evet, burada da Limi'nin elindeki yaprağı, yapraklar ne renk olurdu?
Var.
Hı?
Yeşil.
Evet, yeşile boyamamızı istemiş. Çevirelim mi?
Ve
Birazdan yapacağız biz. Arkadaşlara tanıtıyorsun ya sen kitabını.
bak
Burada da hangi rengi sormuş? Limi'nin elindeki fırçaların renkleri ne demiş?
kırmızı. İkisi şurası kırmızı ama birini
Hayır hayır, fırçanın rengini sormuyor. Fırçanın ucundaki boya renklerini soruyor. Nedir?
şu kırmızı mavi.
Evet, Limi sana demiş ki arkadaşım kırmızı ile maviyi karıştırdığında hangi renk olur biliyor musun demiş. Bak bakalım hangi renk olmuş ikisini karıştırınca. Ne oluşmuş altında? Hangi renk?
Mor.
Evet, çantayı mora boyamamızı istemiş. Limi bu sayfada da elindeki toptaki renkleri.
Kırmızı, pembe, mor, mavi, sarı, kırmızı, yeşil, to, hmm, mavi.
Evet. Peki.
Ben sıkıldım burayı yapmaktan.
Sıkıldın mı? Nereye geçelim? Bir arka sayfaya geçelim. Bakalım, hızlıca gidelim o zaman. Peki.
Benim burayı soruyor.
Evet, evin çatısı hangi şekil demiş mesela çatısı.
Ben bilmiyorum.
Evin çatısı nerede anne? Hangi şekil?
Ben bilmiyorum.
Şekil.
Bilmiyorum.
Kare mi, üçgen mi, daire mi, çember mi?
Üçgen, üçgen.
Evet. Çevir bakalım.
Mini, mini. Abi.
Limi, limi, limi. <laughs> Bir arka sayfayı da göster.
Limi üçgen.
Bir arka sayfayı da çevirin. Bana yardım eder misin? Evet. Burada da bir kum havuzu var. Hediyelik kutusuna kare şekilleri dolduracakmış. Kare şekiller hangi renkte? Hangi renkte anneciğim? <laughs> Tamam, renklerini de söyle. Hı?
Mavi pembe.
Hangisi pembe? Pembe kare mi var?
Şu.
Hangisi pembe?
Üç tane su.
Üçgenleri sormuyor ki ama. Kareleri soruyor.
Ma, mavi, mavi, mavi.
Kareler. İşte bu kadar.
Üç, üç tane varmış.
Evet. Peki. Şimdi geldik.
Aa, bir tane de
Kapının üstündeki çiçekleri boyamanı istemiş. Birazdan bunu da boyarız. Hangi renge boyamanı istemiş? İstediğin renge. Çevirelim.
Mini mi çözdüm.
Evet, çözdük.
Mini, mini.
Limi, limi. Evet, burada bazı çerçeveler var. Bazıları hangi şekilde?
Bu değil, bu kare. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, kare.
Evet, harikasın.
Dikdörtgen, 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 kare.
Harikasın. Evet, kargalar hangi renkte?
Bir karga, iki karga, üç karga, diğer karga. Anne, bu ne yapmak istiyor? Bu ne yapmaya çalışıyoruz?
Yavrularına bakıyor. Anne kargalar hangi renk?
Siyah,
Yavru kargalar.
beyaz.
Peki karga beyaz olur mu?
Mm-mm.
Hmm, bizden siyah boyamamızı istiyor olabilir. Değil mi? Baba karganın ağzında ne var?
Kaka.
<laughs> Ne var ağzının içinde?
Bilmiyorum.
Neye benziyor?
Ceviz.
Evet, doğru bildin.
Ne yapmak istiyor?
Yavrularına ceviz getirmiş olabilir mi? Evet, arkası dönük olan kim sence? Sarı olan arkası dönük.
Mini.
Mimi neydi, hangi hayvandı? Limi, limi. Hangi hayvandı?
Ne? Kedi.
Evet, çevirelim arka sayfayı.
Unuttun mu?
Hayır, sana sormak istedim. Burada da resimleri inceleyelim. Beyaz renkte olanları daire içine alalım demiş.
Mini bak adam.
Hangileri beyaz renkte, hızlıca göster.
Şu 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 şu
Bir tane daha vardı.
ne?
Evet. Peki, demiş ki Limi'nin elinde hangi renk kalem var? Kalem hangi renkse çizmeleri o renge boyayın demiş. Doğru mu?
Kahverengi.
Peki çevirelim.
Çizmelerim.
Evet. Hmm, artık son sayfaya doğru yaklaşıyoruz. Kırmızı boya ile beyaz boya karıştırırsan ortaya hangi renk çıkar diyor.
Pembe.
Evet. Burada da siyah boya damlası ile beyaz damla karıştığında hangi renk ortaya çıkar diyor.
Şu. Şu şu şu.
Yukarıda göstermiş bak. Siyahla beyaz karışmış, hangi renk ortaya çıkmış?
Şu.
Ne o?
Gri.
Evet, çevirelim arka sayfayı. Ve son sayfamız. Aa!
Uçurtmalar var.
Evet, yirmi dördüncü sayfaya geldi.
Benim
Bu kitabımız yirmi dört sayfaymış. Uçurtmaların rengini inceleyip söyler misiniz? Burada da yine renkleri söyleyeceğiz.
an şöyle şu.
Peki, hadi arkadaşlara teşekkür et.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için de.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bu kitabı size tavsiye ederim. Keyifli, renkleri öğrenmek için çok keyifli bir kitap diyebilirsin.
Çok keyifli bir kitap. Tavsiye edebilirim size. Verebilirim. Önümde.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet, Limi renkleri kovalıyor, şekilleri yakalıyor. üç dört yaş, İş Bankası Kültür Yayınları, yirmi dört sayfadan oluşan bir kitap. Hoşça kalın.